Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi Menesa'nın Part iki'sini açıyoruz. Yani oyuncaklarını açıyoruz.
Ben bir oyuncak alayım.
Havuzda ev oyuncağı var. Aç bakalım Menesa.
Anne peki kurduktan sonra içine su doldurabilir miyiz?
Sendeyiz. Doldurabiliriz.
Çünkü evet.
Açabiliyor musun? Bakalım seninki inşallah kurulumu zor değildir.
Zor bence.
Zor mu?
Rüküş'ün bunun havuzsuzu vardı. Biliyorsun değil mi anne?
Hı hı. Uygar fıstığa yardım edebilir misin aşkım?
Tamam ederim. Açamadım zaten, açtım.
Açamadın mı? Açtın.
Anne ayağı var. Şöyle yardım et. Ben diğer tarafı da açayım.
Bak burada eşyaları var.
Wow. Hadi bakalım.
Ama güzel değil mi anne?
Evet, dur, poşeti nasıl açacağız?
Nasıl?
Yırtma, poşeti so- sağlam kalsın.
Yardım edeyim mi size?
Bir dakika.
Bir tane evim vardı ya Elsa'da. Onunla hiç oynanılmıyordu.
Şimdi dök bakalım. Hop. Nasıl yapacağız şimdi?
Anne benim bir tane kaydıraklar falan var ya, bunu eklerim daha güzel olur.
Anne, anne baksana. Anne, bak.
Evet.
Adam
Şimdi bur burası en alt galiba. Yok, burası en üst. Yok, burası <laughs> en alt.
e, çizgili ol, hepsi çizgili mi? Evet, hepsi çizgili.
Evet. Şimdi buraya bir tarafı bak balkon olacak şekilde şöyle üst üste bunu, bu parçayı da böyle yapacağız.
Evet.
Hmm, parçalarını ayarla bakalım şimdi.
Anne bu arada, bu arada oralar hep ağaçtı ya.
Baba bu
Hmm.
Bizim oyuncakçı.
örümceğin ağı bak böyleymiş baba.
Bizim oyuncakçı ağaçtı ya, hep ağaçları yıkmışlar, evler, yollar falan yapmışlar anne. Değil mi baba? Badem seninle ilgili göstermek istiyor. Çok güzel bir oyuncak almışım ya.
Evet, o oldu. Bunlar nereye girecek acaba?
Bunlar dikkatli. En son bir bakarız ama.
Fıstık yardım edeyim mi sana? Anne ben fıstığa yardım edeyim mi?
Yok anneciğim, o halleder.
Anne ben bu yatağı sevm... Anne ben bu yatağı sevmedim de benim başka yataklarım var ya, onları koyabilir miyim?
Koyabilirsin, ev senin. Dekor sana ait. Buraya şu girecekti.
Benim daha üç tane daha yatağım var, onları koyacağım ben.
Çünkü resimde öyle. Evet.
Baba.
Geniş taraf, evet geniş taraf giriyor, ince taraf kalıyor.
Anne ben bunun Rüküş'inkisi havuzsuzdu.
Acaba nereye bu?
Şuraya bak, burada.
Her şeyi aldırmadan aldırmadan. Anne bak süpürge bile var.
Ne malzemeleri var?
Ee, koltuklar var.
Koltukları göster, evet. K- En çok hoşuna giden ne?
En çok hoşuma giden söyleyeyim mi?
Söyle. <laughs> Klozeti olması. <laughs>
En çok hoşuma giden kaydırak anne.
Tuvalete ben de oturabilirim.
Yanlış.
Tuvalete ben de oturabilir miyim arada sırada?
Yanlış, niye yanlış? Bunların karşılaması lazım. Yanlış.
Tam bu çıkacak. Şunlara bak. Menesa bence bunları hiç açma ki dağılmasın.
Neyse şu, şunu onu da ver kızım.
Tencereler, kapaklar.
Onu da ver be. Şunu.
Bence böyle kalsın bunlar Menesa. Bunları hiç açma.
Aa.
Küçücük küçücük parçalar hep kaybolur.
Anne bak.
Ve böyle dekor süs olarak daha güzel duruyor. Sen de şezlongu mu hazırlıyorsun?
Şunun bir eşi daha nerede?
Küçük kaybolabilirler.
Bence onları hiç kesme. Havuzunu göster.
Ben yaptım.
Havuz.
Ama sarı sarı kötü olmuş.
Yo, bence güzel.
Bunu rengarenk yapsalar da daha güzel olur.
<laughs>
Şezlong'un. Ben bir tane masa ve şey ayırdım.
Bakayım. Vay be.
Bizim de böyle bir evimiz olsaydı çok iyi olurdu.
<laughs> Değil mi?
Tuvalet benim olurdu.
Tüm yolculukları söyle.
İkinci kata geçtik Menesa.
Ha.
Evet.
Bir deneme yapayım. Doğru mu diye parça.
Ne? Ne dedi? Anne baban ne dedi?
Deneme yapıyoruz dedi, doğru mu taktık diye.
Ha.
Sen de o parçalarını hallet.
Evet, ben de bunları hallediyorum.
Evet. Ev eşyasını yerleştir.
Boş boş durum.
Boş boş durma. Videoyu like'la.
Boş boş durma, videoyu like'la.
Necati vardı ya.
Ters düz takla, boş boş durma, videoyu like'la. Duydunuz.
<laughs> Videoyu like'lıyoruz arkadaşlar.
Necati'yi like'layın. Ay Necati'yi yapmak istedim.
Hmm. Ama güzel bir ev değil mi anne? Güzel bir oyuncak seçmiş.
Güzel bir ev, güzel bir oyuncak. Uzun zamandır böyle havuzlu büyük bir
Arkadaşlar,
Evet.
ev istiyordun.
Bir de o e, evet istiyorum.
arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Biliyorsunuz ki bir önceki video benim videomdu ve o videoda size kahramanların sevmediği kişileri anlatmak istiyorum. Batman Avengers'tan değil birden onu çıkartabiliriz.
Hmm.
Örümcek Adam Kaptan Amerika ile pek iyi geçinemez. Örümcek Adam Iron Man'le pek iyi geçirebilir. Herhalde Hulk'la da Spider-Man pek iyi geçiremiyordu.
Hmm, hmm, hmm. Bura balkon olacak.
Onu ben tam detaylara hakim değilim.
Evet, şey Iron Man.
Uygar Iron Man'le mi geçinemiyordum?
Evet.
Hmm.
Çünkü Iron Man ile bir ara savaşıyorlardı.
Evet. Badem, oğlum, cicim, güzelim. Ne, ne, ne? Yakışıklı.
Arkadaşlar, Badem biliyorsunuz ki babacık, cici kuş ve aşkım demeyi öğrendi.
Bab
Evet.
Verdim sen bir
Peki Menesa, biz bunu nereye koyacağız?
Anne fıstık
Ne?
Biz bu evi nereye yerleştireceğiz?
çıkamıyor, yardım edeyim mi?
Ee, bir tane Excel evim vardı ya, onu kaldırırız.
Anne.
Niye? O da orada güzel duruyor. Onu kaldırsak nereye koyacağız?
Anne.
Onu bozacağız.
Anne.
Niye bozalım?
Bilmem.
Anne.
Ya da
Bu da balkon kapısı.
Balkonun kapısını da taktık.
şuraya takacaksın.
Sen tak.
Ben takamadım da.
Ben takayım mı?
Olur.
Ver.
Sen gel.
Renkleri çok tatlı ama ya.
Evet.
Çok güzel duruyor.
Anne bunu takabilir misin?
Takacağım birazdan, merak etme.
Takamadım da. Anne bak nasıl yapmışım.
Güzel.
Hmm.
Taktın mı? Bu televizyon. Hmm.
Evet, son aşamalarına geldik artık. Şimdi bu görsel kağıtlarını yapıştırıyoruz.
Sonra kapıyı kırdı, babam tamir edecekmiş. Değil mi anne?
Artık kaydırağımızı taktık. Altına hop havuzu koyduk.
Şurada ne var?
Menesa şezlongunu tak.
Her sıra kasındıramam. İçinde
Şu kapıyı yapacağım.
Bu evin sevdiğim bir diğer yanı ne biliyor musun? Eşyaların içine monte edilebilmesi.
Evet.
Böylelikle düşmesi, kayması olmuyor. Daha sağlam oluyor.
Edilmiyor. Edilmiyor.
Kuvvetten birlikte her elbet bir gün aşk. Ne demek bilirsin?
Güzel şarkı söylüyor değil mi arkadaşlar?
Şey yapmıyor. Sabitlemiyor.
Elmeden sözünü almadan ben seni sevdim ben her şeyi aldırmadan her sözü almadan.
Kendini şarkıya kaptırmış. Tuvalet yeri tamam Menesacığım. Şimdi mutfağa yerleştireceksin. Aa, evet, bebeği içinde unutmuşuz. Bebeği öbür taraftan çek, öbür taraftan.
Anne öbür taraftan zor oluyor. Buradan yapacağım.
Hayır. Anam kız, süpürgesi bile var ya bunun. Anam.
Mayosu bile var.
Süpürgesi, mayosu.
Anne bak mayosu.
Aa, hazır.
Ben şimdi sana.
Evet, şimdi her şey hazır Menesa.
Bence bak öyle yapma.
Şimdi Menesa bunun suyunu döküyor. Çok doldurma.
Tamam. Yeterli deyince söyleyeceğim.
Yeterli. Evet, yeter. Kız badem de gelip bunda yıkanıyormuş bir de. <laughs> Şimdi size evin detaylarını gösteriyorum. Burası mutfak. Alt e, oda yok, orta oda oturma odası. En üst yatma odası. Burada şöyle bir balkonu var. Tekrardan şöyle bir banyosu var. Buradan kayıp hop cumburlup suya giriyor.
Yapalım mı?
Şezlong'unda şimdi kaydır bakalım.
Şöyle bir kaydır bakalım.
Çıkartalım.
Evet Minisoş kaldı, kaydır bakalım bebeğimizi.
Ben de merak ettim ne olacağını.
<laughs>
Tam böyle istediğim gibi şöyle kaymadı.
Evet biraz döndü.
Abla o zaman öyle yap, dur. Güzel. Böyle dene o zaman.
Ama eğlenceli değil mi?
Ama badem gelip...
Aa, ben denedim oldu.
Aa çok tatlı oldu.
He. Bir daha deneyeyim mi?
Dene bakalım bir daha.
üç, iki, bir.
Demek ki öyle kaydırmak gerekiyormuş.
Ablam çünkü biraz yamuk kaydırdı ona.
Şöyle evin etrafını da size göstereyim.
Benim Pokemon'larım bu arada buraya siyah.
Hop, evin etrafını gösteriyorum.
Anne benim Pokemon'larım şuraya bile sığıyor.
Evet. Şöyle geçelim, dönelim kaydıraktan.
Baba bak artık bana iyi oyunlar.
Pokemon'larıma.
Artık Menesa'ya iyi oyunlar diliyoruz. Sana yeni bir oyuncak daha geldi evimize.
Ama bence güzel.
Güzel, güle güle kullan, güle güle oyna.
Arkadaşlar siz yokken az önce badem bunlara sinir oldu herhalde, kula kulağını çekip böyle yere yatırdı.
Güzel zamanlar geçir bu oyuncaklarla. Galiba.
Hadi yatmaz.
Ama bence var ya, bu su dolu olursa badem daha çok oynar bunda. Ne o, merdivenlerden çıkıyor.
Evet.
Yatmaya mı gidiyor oradan?
Yatma yeri miydi orası?
Hmm.
Orası yatma yeri değildi herhalde.
Kapıyı açmak istiyorum.
Kapıyı açmak istedi.
Açamaz ki.
Açamıyorum.
Ben açayım mı?
Sıkışmış mı?
Onunla sürekli şey yapma çünkü bu kırılır.
Hı hı.
Ben bunu yapacağım.
Tamam.
Şimdi geçir bakalım onu.
Şunu bence şöyle koyalım. Yer kaplaması.
Anne ben bir şey merak ettim.
Şöyle.
Benim şu Pikachu da kayabilir mi?
Kaydır bakayım, senin Pikachu'yu da kaydır.
Aa, kaydırıyorum dur.
Şöyle açık kalsın önce. Ha?
Tamam. Olur.
Kaydır senin Pikachu'yu.
Baba bir elini çeksene deney.
Hani biz böyle yapıyoruz ya, böyle kalsın.
Kayar mı acaba? Aa!
<laughs> Güzel kaydı.
Evet güzel kayıyor.
Badem de kaysa ne güzel olur değil mi ama?
Aa, evet.
Evet.
Bu Pikachu daha güzel görünüyor suda.
Yazın olunca fıstığı da kaydırır.
Evet.
Anne evi başka kim?
Şimdi kaydırırsak fıstıklar uçar.
Üşür.
Aa, bu bardak.
Hava soğuk.
Anne. Yıl.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok ama çok seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Şöyle tekrardan yakın çekimle size
Bay bay.
Durun Yunus'umu kaydıracağım ya benim.
göstereyim bütün detayları.
Mario Icardi.
En çok hoşuma giden olay eşyaların sabitlemiş olması.
Evet. Arkadaşlar ben şunun donk diye düşmesini çok sevdim.
Hadi bir daha kaydır bakalım son kez.
Hangisini?
Hangisini istersen.
Şunlardan hangi, hep üçünü de kaydırayım mı?
Kaydır, üçünü de kaydır.
Hatta dördünü.
Ben hepsini yakında dersin kaydırayım. Bir. Havuz partisi iki. Havuz partisi üç ve havuz partisi dört. Hayvanlar partisi oldu.
Hayvanlar Parkı artık burası.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.